Gürcistan'da dedi Serkan için.
Telefon dinlemelerinden de öyle anlaşılıyor.
Serkan bana sıkmadan Rüstem onu bir yere göndermez.
Baba başaramadı işte.
Oğlum bu adamlar ölene kadar öldürmek için yetişmiş zalim adamlar. Serkan da biliyor ki beni öldürmezse ilk buluşmada kafasına sıkarlar.
Hızır, Rüstem kaçacak.
Adam hiç öyle kaçacakmış gibi konuşmuyordu Ünal Bey. Tam tersi bize meydan okudu.
Meydanlar senin değilse meydan okursun.
Rüstem'in kaçmasına izin vermeyeceksiniz herhalde.
Buna izin verirsek hepimizi tek tek yok ederler Ceylan Hanım.
Nasıl yapacağız? Adam otelden çıkmıyor.
Çıkacak.
Ne zaman?
Yurt dışından ölümü için onay bekliyorum. Bu onayı aldığımı duyduğu an kaçacaktır.
Soru şu. Ne zaman? Senin beklediğin haberi ne zaman duyacak?
Ben planımı yapınca, yani sen Serkan'ı alınca.
Serkan bu gece bende.
Hızır Reis, eğer sana bir bilgi geldiyse tuzak olabilir.
O zaman ben Serkan'dayım. Yapacak bir şey yok. Ya ölürsün ya öldürürsün.
Ben birinize daha bir şey olmasına tahammül edemeyeceğim. Madem hepiniz buradasınız, sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Ben buralardan gitmek istiyorum. Eğer bunu başarabilirsem, yani izimi kaybettirebilirsem, huzur içinde bir hayat yaşamak istiyorum.
Bu kapıdan çıkmanız bile doğru değil. Bir şey desen hazır.
Zora gelince de Hızır söyle Hızır. Onun dışında havalı havalı konuşuyorsun.
Ceylan Hanım C I A'nın hedefi. Sen Rüstem'in hedefisin.
Sen kimin hedefisin Ünal Bey?
Allah kahretsin, bunu söylemekten nefret ediyorum ama bilmiyorum.
Ünal Bey maalesef haklı Ceylan Hanım. Buradan gitmeniz güvenli değil. Başka bir ülkede güvenliğinizi sağlayamayız.
Ben ne yaptığımı biliyorum.
Kimin hedefi olduğumu da dediğiniz gibi gayet iyi biliyorum. Benim bir tane oğlum, bir tane de yeğenim var. Onlar da Hızır'ın yanında, onun yolundalar. Eğer Hızır da izin verirse azıcık da olsa hayatımı yaşamak istiyorum.
Anne, böyle bir şeye izin veremeyiz.
Bence izin vermeliyiz Hızır Ali. İzin vermeliyiz. Teyzem ailemiz için yeterince fedakarlık yaptı. Artık hayatını yaşamalı.
Özür dileyerek bir şey sorabilir miyim Ceylan Hanım? Hani nasıl bir hayat? Ha, gideceğiniz yeri bilirsek belki biz bunu sağlayabiliriz.
Ben de çok özür dileyerek cevap veriyorum. Eğer Hızır hayır demezse ona bile bunu söylemeyi düşünmüyorum.
Ben bile bunu her gün kendim için istediğim halde bugün sana nasıl hayır diyebilirim? Haklısın. Git.
Seni anlamıyorum Hızır. Kendin ölüme gitmek isteyebilirsin. Ama oğlunun anasını nasıl ölüme gönderirsin? Bunu anlamak gerçekten mümkün değil.
Dediğin gibi oğlumun annesi. Onun için de her kararının yanındayım. Şimdi asıl sana düşen onun güvenliği. Hepimizin güvenliği için Rüstem'i almak. Planını kimle yapacaksın?
Alparslan'la
Seve seve.
bu konuda Nevzat Bey'den de yardım isteyebiliriz.
Zevkle.